Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Faruk Dursun. Bugün sizlere Python'da fonksiyon ve sözlük kavramlarını anlatacağım. Öncelikle fonksiyonlara giriş yapıp ardından da sözlük kavramından bahsetmeyi düşünüyorum. Fonksiyonlara gelecek olursak, fonksiyonlar tekrarlanacak işler için aynı kodu defalarca yazmaktansa bunları bir kez yapıp paket haline getirip istediğimiz zaman kullanmayı sağlıyor. Böylece aynı kodu defalarca yazmayıp tekrarlardan doğacak hatalardan da kaçınıp belleğimizi de gereksiz yere doldurmamış oluyoruz. Şimdi örneklerle konumuza gelelim. Kendi yazacağımız fonksiyonlar olacağı gibi Python'ın da bize hazır sunduğu bazı fonksiyonlar vardır. Onlara basit bir örnek vereceğim. Ardından kendimiz fonksiyon yazmayı öğreneceğiz. Çünkü hazır fonksiyonlar çok fazla olduğu için hepsine zaman ayırmamız mümkün değil. Burada bir tane örnek verelim. Ömer diyelim. Print len fonksiyonunu kullanmak istiyorum. Burada len fonksiyonu bize kelimemizin harf sayısını verecek. Yani ben Ömer kelimesini bastırdığımda ekrana 4 çıkmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi 4 çıkıyor. Python yazdığımda da 6 harfli olduğu için 6'yı görmek istiyorum. Ve görüyorum. Şimdi biz kendimiz bir fonksiyon yazalım ve bunları aşama aşama ilerletelim. Öncelikle parametresiz fonksiyondan başlıyorum. Def anahtar sözcüğünden sonra fonksiyonumuzun adını söylüyoruz. Mesela selam olsun. Bir parametre almadığı için parantezlerin içini boş bırakıyorum. İki noktayı unutmuyoruz. Print yazıp buraya hello hello world yazıyoruz. Bundan yan yana 3 tane olsun, böyle biraz daha farklı dursun dersek yanına çarpı 3 koyuyoruz. Ve selam deyip fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Bir nevi canlandırıyoruz. Çalıştırıp ekranda hello world, hello world yazısını görüyoruz. Parametre alan fonksiyonlarla ikinci aşamaya geçelim. Şimdi iki sayı arasında kalan sayıların ekrana yazdıralım. Gene def anahtar kelimesini yazdık. Aralık diyelim buna. Buraya iki tane parametre alsın. A ve B olsun bunlar. İki noktayı koyalım. For sayaç in range. Burada sayaç yerine farklı bir isim de verebilirsiniz. A'dan başlasın ve B'ye kadar devam etsin. Ben B de dahil olmasını istediğim için artı 1 diyorum. Mesela B 10 değeri olsaydı sayı 9'a kadar gelecekti sınırımız. Ama ben onun da gözükmesini istediğim için artı 1 ekliyorum. İki noktayı koydum. Print yazıp sayacımı yazdırıyorum.
Ve buraya aralık topla fonksiyonunu çağırıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane benden değer bekliyor. 3'ten 10'a kadar olsun. Ekranda bunları sırayla görelim. Gördüğünüz gibi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'u ekranda görüyoruz. Şimdi parametreye başlangıçta değer atama kısmına geleceğiz. Parametre alan bir fonksiyonun başlangıç değeri yoksa ve siz bu fonksiyonu kullanırken değer girmezseniz hata verir. Bu tür durumlarda fonksiyonlara default bir değer vermek gerekir. Hemen bu nasıl olacak dediğimizde bir örnekle açıklayalım. Def dedik. Buraya bilgi dedik. Adı bilgi olan bir fonksiyon yaptık. Parametre olarak adını alsın, soyadını alsın. Şimdilik bunları boş bırakıyorum. Birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Print dedim. Adınız 2 nokta boşluk virgül dedim. Adı. Print dedim. Soyadınız. Geldik buraya 2 nokta boşluk virgül soyadı. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda Ömer deyip Dursun dersem ekranda Ömer Dursun'u görürüm doğal olarak. Burada da görmüş olduk. Ama ben buraya hiçbir şey girmezsem, bir değer girmezsem bu hata verecek. Gördüğünüz gibi hatayı verdi. Çünkü diyor ki sen bana iki tane parametre yolluyorsun ama hiçbir değer girmiyorsun. Peki bunu önlemek için ne yaparız? Hemen default bir değer gireriz. Mesela adam hiçbir şey girmedi mi adına? O zaman bilinmiyor yazsın. Soyadına hiçbir şey girmezse gene bilinmiyor yazsın. Şimdi ben bu fonksiyonu değerini girmezsem gördüğünüz gibi adınız bilinmiyor, soyadınız bilinmiyor yazar. Peki adını Ömer yazarsam adını Ömer, soyadına bilinmiyoru görmemiz lazım. Çalıştırıyorum. Adını Ömer, soyadına bilinmiyoru gördük. Böyle. Şimdi argüman listesi kısmına geliyoruz. Fonksiyona belirttiğimizden fazla parametre vermeye çalışırsak hata verir. Bu gibi durumları önlemek adına parametrenin önüne yıldız koymamız gerekir. Şimdi bu sözel olarak kalmasın. Buna bir örnek verelim. Gene geldik. Toplam diye bir fonksiyon tanımladık. İçine sayaç ne koyalım? Sayı olsun. Klasiklerden gidelim gene. Burada return yazdım. Sum sayı dedim. Tabii ki burada iki noktayı unutmuyoruz.
Ardından da print yazıp buraya ben birkaç tane değer gireceğim. 1, 3, 5, 5'i de yazalım. 1, 3, 4, 5'i girdim. Burada ben yıldızı silersem eğer ne olur? Hata verir. Çünkü parametre olarak bir tane değer alıyorum. Ama burada fonksiyonun 4 adet değer girmeye çalışıyorum. Bu net olarak bir hatadır. Hemen çalıştırıp hatamızı görelim. Gördüğünüz gibi hatayı verdi. Peki buraya yıldız koyarsak ne olacak? Gidip bu sayıları toplayacak ve ekrana 13'ü yazdıracak. Çünkü bu yıldız kavramı zaten bize ne kadar parametre alacağını belirtmememizi yarıyor. Ben direkt buraya koyduğum zaman istediğim kadar girebilirim. Ben buraya 6 da yazarım. 19 çıktısında görürüm. Peki burada return'ü silersem ne olur? Ben burada return'ü sildiğim an burada 19 yerine none değerini görmem lazım. Gördüğünüz gibi none değerini gördüm çalıştırdığımda. Çünkü burada fonksiyonun bir değer döndürmüyor. Return'ü yazdığım an değer döndürmeye başlıyor ve sonucu ekrana çıkartıyoruz. Peki iki yıldız kavramı nedir? Hemen bu iki yıldız kavramını anlatacağım. Sözlüklerde kullanılır. Biz hemen basit bir örnekle bundan bahsedelim. Def dedik. Buraya fonksiyonumuzun adı fonksiyon olsun. Geldik. 2 yıldız b dedik. For i in b print dedim. Bunları string'e cast ediyorum. I diyorum. Araya artı gene string'e cast ettim. Bu sefer b'nin i'nincisi diyorum. Ve fonksiyona değerleri atıyorum. Fonksiyon a diyelim 5 olsun. B diyelim 6 olsun. C diyelim 7 olsun. Arkadaşlar aslında biz burada bir sözlük tanımlıyoruz diyebiliriz. Çünkü burada a dediğimiz şey keyword, 5 dediğimiz şey value değeri. Bunu çalıştırdığımızda da zaten A5, B6, C7'yi göreceksiniz. Fonksiyonları burada bitirmek istiyorum. Ben fonksiyonları 5 adet maddeye bölmüştüm. Parametresiz fonksiyon, parametreli, başlangıç değeri, default değeri verdiğimiz, başına yıldız koyduğumuz argüman listesi ve çift yıldız koyduğumuz argüman listesi olarak belirledim. Şimdi sözlük kavramına geçmek istiyorum. Sözlükler key ve value değerinden oluşuyor. Hemen buna bir tane örnek verelim. Bir sözlük yazıyoruz. Buraya Trabzon, Virgül koyalım. Virgül koymuyoruz. İki noktayı buraya koyuyoruz. Geliyoruz. Harika bir ilimizdir dedik. Burada gördüğünüz üzere Trabzon bizim key'imiz, harika bir elimizde value değerimizdir. Ben hemen bunu print edip yazdıralım. Bir görelim bunu. Gördüğünüz gibi Trabzon harika bir ilimizdir çıktı. Şimdi içindeki değere ulaşmak istersem ben gelip burada print'in içine Trabzon yazdığımda, yani buranın key değerini yazdığımda karşımda value değerini görmek isterim. Ben buraya Trabzon yazdığımda karşıma sonuç olarak harika bir ilimizdir çıkmasını bekliyorum. Ve gördüğünüz gibi harika bir ilimizdir çıktı. Şimdi sözlüğün tamamını yazdırmak istersek ne yapmamız lazım? Hemen geliyoruz şuraya. For döngüsüne ihtiyacımız var. I in sözlük nokta items. Burada items fonksiyonunu kullanıyoruz. Print i'yi ben yazdırıyorum. Burada da iki noktayı unutmuyoruz. Burada fonksiyonumuzu görüyoruz. Ama burada dönen değer tuple olduğu için parantezleri gördüğünüz gibi koyuyor. Peki ben bu parantezlerden kurtulmak istersem geliyorum. Bu yolu tercih ediyorum ben. Buraya boşluğumu bırakıyorum. İ diyorum ve buraya da 1'i yazıyorum. Şimdi gördüğünüz üzere, tabii ki de burada da artıyı unutmuyoruz. Gördüğünüz üzere burada parantezlerin gittiğini net bir şekilde görüyoruz. Ben anahtar ve key değerlerini tutmak istersem, pardon, key ve value değerlerini tutmak istersem burada i virgül j diyorum. Şimdi buna hemen yazalım. Key değerimiz artı i yazdık. Print dedik. Value değerimiz artı dedim. J yazdım. Şimdi gördüğünüz gibi şuraya boşluğumuzu koyalım. Key değerimiz Trabzon, value değerimiz harika bir ilimizdir çıktı. Şimdi sözlüklere bir örnek yapalım. Favoriler adında bir tane sözlük tanımlayalım. Buna başlayalım yazmaya. Buraya Ömer diyelim. Sevdiği dile Python olsun. Gelelim. Buraya ne yazalım? Ali yazalım. Sevdiği dil Java olsun. Buraya gelelim, Mehmet yazalım.
Sevdiği dil ne olsun? C olsun. Şimdi arkadaşlar bunları yazdık. Bundan sonra bir döngüye ihtiyacımız var. For döngüsünü koyuyorum. Buna name adını verdim. Siz farklı bir şey verebilirsiniz. Favoriler nokta key demem lazım. Ben burada sözlüğün key değerlerini alacağım. Yani Ömer, Ali ve Mehmet değerlerini alacağım. Bunları yazdıracağım. Peki bunları yazdırırken de baş harflerini büyütelim dersek büyütelim ve çıktıyı görelim. Ömer, Ali, Mehmet ve baş harfleri büyük oldu. Bu da böyle bir örnekti. Şimdi sözlüğümüzde update yapmak istersek, şimdi ben bir tane yeni bir sözlük kurayım. Buna sözlük adını verdim. Adı hızlı bir şekilde yapıyorum. Ömer. Soyadı Dursun yaptım. Şimdi ben buraya bir tane daha sözlük 1 adında bir yeni bir sözlük tanımlarsam, buna da yaş diyorum ve 24 dedim. Ben şimdi sözlüğü yazdırdığımda gördüğünüz gibi adı Ömer, soyadı Dursun diyecek. Peki ben bu yaş 24'ü de eklemek istersem geleceğiz. Çok basit bir şekilde sözlük nokta update'i kullanacağım. İçine de neyi eklemek istiyorsam, ben burada sözlük 1'i eklemek istiyordum. Hemen sözlük 1'i yazdıracağım. Ardından da bir daha sözlüğümüzü bakalım yazdıralım. Ne çıkacak görelim. Gördüğünüz gibi bu üstte yazdığımız ilk printin çıktısı. Bu da ikinci güncellemeden sonraki printin çıktısı. Adı Ömer, soyadı Dursun, yaşı 24. Şimdi bir örnek daha yapalım. Eğer sözlükte name varsa o key'in değerini görelim. Şimdi geliyoruz. Buraya if'i yazdıktan sonra tabi burada name demiştik. Biz buna adı olarak kullandık. Türkçe gittik. Gene Türkçe gidelim. Adı yazıyorum. In sözlüğümüzün adını yazdım. İki noktaya koyuyoruz. Print sözlük nokta get parantezin içinde adını yazdık. Else dedik. Yoksa da ne yazalım? Yok yazalım. Çok farklı düşünmeye gerek yok. Şimdi içinde adı var. Biz burada direkt şey yaptık. Get'i kullandık. Adını gördüğü zaman karşısındaki değeri, yani Ömer'i bize getirmesini bekliyoruz. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi Ömer değeri karşımıza geldi. Az evvelki sözlüğün keylerinden yeni bir sözlük oluşturmak istersek bu da çok kolay. Hemen gelelim.
Print diyelim. Birçok şey olduğu için şimdi bunları kafanızda tutması zor. Bunları ezberlemek yerine test ede ede örnek çöze çöze aklınızda tutarsınız. From keys diye bir şey var. Geldim buraya, sözlüğü koydum. Buraya farklı bir şey de yazabiliriz. Yani bu sözlük yerine default bir değer de verebiliriz. Biz şu an sözlüğü yazıyoruz. Geldik, çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi adı ve soyadını aldı. Karşıdaki değerleri none olarak aldı. Çünkü bu sadece key'leri alıyor. Şimdi sözlüğü kopyalamayı gösterelim. Bu da kolay bir yöntem. Copy diye bir tane değişken tanımladım. Oraya da sözlük nokta copy dedim. Şimdi gördüğünüzde print'te copy'yi yazdırıyorum. Sözlüğün aynı üstte yazdırdığımız şekilde sözlüğün çıktısını almayı bekliyorum. Ve adı Ömer, soyadı Dursun'u alıyorum. İstersek bir de sözlüğün eleman sayısını yazdıralım. Sözlük nokta iki alttan len yazalım. Burada iki elemanlı olduğu için çıktının 2 olmasını bekliyorum. Ve 2 çıkıyor. Burada da sözlükleri bitirmek istiyorum. Tabii ki de fonksiyon ve sözlüklerle ilgili daha detaylı videolar çekmeyi planlıyorum. Gelen istek ve konuların özelliğine göre veya örnek serisi oluşturmayı düşünüyorum. Sadece örnek çözümünden oluşan. Alt yorumlarda bunları belirtebilirsiniz. Ona göre video serimizi şekillendiririz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.